Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Nuran'la Marjinal Mutfak'tan herkese kucak dolusu muhabbetlerimi sunuyorum. Ve sizlere muhteşem bir çorba tarifiyle geldim arkadaşlar. Mantarlarınızı hazırlayın ve bu şifalı ve güzel çorbayı mutlaka deneyin. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve videoyu sonuna kadar mutlaka izleyip püf noktalarını kaçırmayın. İyi seyirler.
Evet, mantar çorbası malzemelerimizi şöyle sırasıyla sayalım. iki yüz elli gram kadar böyle bir beyaz kültür mantarımız var. Ee, ve bir tutam dereotu, bir e, adet şöyle küçük boy kuru soğan, e, bir diş sarımsak ve şöyle bir e, süt kremam var. Bunu ben kendim yapmış olduğum sade yağdan elde ettim. Normal krema da olur veya süt de olur arkadaşlar. E, ve şöyle üç yemek kaşığı dolusu e, unum var. E, ve şimdi e, çor- e, çorbamızın yapımına geçelim. Şimdi mantarlarımızı şöyle enine doğrayalım. İstiyorsanız siz böyle küçük küçük de doğrayabilirsiniz ama ben böyle mantarları bu şekilde tercih ediyorum. Zaten mantarlar haşlanmaya başlayınca da küçücük oluyor. Siz nasıl tercih ediyorsanız öyle doğrayın ama ben şöyle enine doğru mantarların böyle şekil olmasını çok seviyorum çorbanın içerisinde. Hoşuma gidiyor. Evet, doğradığımız mantarlardan şöyle bir tabak kadar ayırdım. Bunu kavurup üzerine e, süs yapacağım yani. Daha bir dekoratif görünmesini sağlayacağım çorbamın. Onun için bunu ayırıyorum arkadaşlar. Bunu da tencereme alıyorum. Şöyle gülerek tenceremize alalım. <clears throat> Evet. Şimdi tenceremizin üzerine biraz limon sıkacağız arkadaşlar. E, mantarlarımızın üzerine. Şöyle yarım e, limon sıkacağız içerisine ve onunla birlikte e, bunları haşlayacağız. Evet, limonumuzu da döktük. Şimdi suyumuzu da ekleyelim arkadaşlar. Suyumuzu da ekledik. Ne yapacağız? Şimdi bunu haşlanmaya alacağız böyle bu şekilde. Ve şimdi soğanımızı şöyle küçük küçük doğrayalım arkadaşlar. Evet, şöylece tenceremizin içerisine sade yağımızı alalım arkadaşlar. Şöyle yaklaşık e, bir yemek kaşığı dolusu katarsak kafidir arkadaşlar. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi sade yağın güzelliği hemen anında eridi. Evet, anında. Muhteşem bir yağ. İşte damarlarımızda da bu şekilde akıcı oluyor. O yüzden damarlarımızı tıkamıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, soğanımızı ekleyelim. Pembeleşinceye kadar soğanımızı güzelce kavuralım. Evet, soğanlarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kavruldu. İnşallah neşeyle yaptığımız, duayla yaptığımız her çorba şifadır arkadaşlar. İnşallah şifamıza vesile olsun. Şimdi ne yapacağız? Unumuzu ekleyip biraz da unumuzla kavuracağız. Kavurma işlemlerini güzel yapalım arkadaşlar. Çorbaya lezzet verecektir. Unu da birazcık şöyle hafif sararana kadar unumuzu da kavuracağız. Mantarımız da kaynadı. Şimdi alıp tenceremize dökelim. Evet, şimdi kaynayan mantarımızı Bismillahirrahmanirrahim şöyle döküp hemen karıştıralım arkadaşlar. Kremayı da ekleyelim. Evet. Evet, çorbamızın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekledim. Siz tabi tadına bakarak tuzunu ekleyin. Fazla olmasın. Tuzu az da olmasın. Ama fazla olmasındansa az olması daha iyidir. Çünkü sonradan bakıp ekleyebilirsiniz. Şimdi baharat olarak sadece karabiber ve birazcık pul biber ekleyeceğim arkadaşlar. Bu kadar. Evet. Ve iyice kaynayıncaya kadar ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Sonradan bir iki bardak da su ekledim. Evet, şimdi çorbamız kaynıyor dursun. Biz de ne yapalım? E, dereotumuzu şöyle incecik kıyalım. En son katıyoruz dereotunu arkadaşlar. Katıp e, çorbamızın altını kapatıyoruz. Ve sonra ben e, üzerine e, dekoratif olsun diye mantar kavurup ekleyeceğim. Evet, muhteşem çorbamızın içerisine şimdi ne yapıyoruz? E, dereotumuzu ekliyoruz ve çorbamızın altını kapatacağız arkadaşlar bu aşamada. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Evet, çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi sunumuyla ilgileneceğiz. Muhteşem oldu. İnşallah şifa olsun arkadaşlar. Huzur bulsun. Evde çorba pişen bir evde inşallah hastalık olmaz arkadaşlar. Hepimize huzur ve şifa getirsin bu çorba.
Evet, şöyle yakından göstereyim. Çorbamızın kıvamı da gayet güzel arkadaşlar. İçine kattığımız limon zaten onun katılaşmasını da engelliyor. Böyle bir mama kıvamında olmuyor çorba. Kıvam gayet güzel olmuş arkadaşlar. Muhteşem. Haydi hemen durmayın. Hemen çorbayı yapın. Kış günlerinde gerçekten şifa olur. Şimdi sıra geldi. Ee, mantarımızı şöyle üstüne dekoratif atacağız dedik ya. Bunu hazırlama. Çok az şöyle yarım yemek kaşığı kadar e, sade yağımızı alalım arkadaşlar. Sade yağın da tarifi benim YouTube kanalımda gene var arkadaşlar. Oradan tarife bakabilirsiniz. Sağlıklı yağlara geçiş yapalım hep birlikte. Vücudumuzun sağlığı için. Evet, yağların vücuda hiçbir zararı yok ama sağlıklı yağların zararı yok arkadaşlar. E, margarin falan bundan kaçınalım yani. Bunlar e, bizim için iyi değil. Evet, şimdi mantar biraz daha iyice böyle kızgın olsun. Ve karabiber de ekleyeceğim. Biraz e, kavrulmuş böyle kıvama gelmesi için karabiberimi de ekleyelim. Evet, şöyle üzerine atacağım. Biraz da pul biber ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde daha dekoratif görünecek. Şimdi galiba evet, şimdi oldu. Şimdi kavuralım. Zaten mantarı birazcık kavurdunuz mu tamamdır. Evet. Yağ da kendini çekti maşallah. Güzel taze bir mantarmış. Öyle sulanmadı hemen. Zaten kavrulmuş, kızarmış bir tavanın içine attığınız zaman mantarları öyle kolay kolay sulanmaz, su içinde hapseder. Yani bu da önemli bir detay. Hani mantar yemeklerinde mantar kavururken kızgın tavaya atın. O zaman ne olur? Suyu içine hapseder ve çok daha lezzetli olur. Sulanmaz da. Evet, iyice kavuruyorum. Dekoratif mantarlarımızı şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle iştah açıcı bir görünüm sağladık. Evet, çorbamızı şimdi servis yapabiliriz. Muhteşem olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten çok güzel olmuş yani. Her şeyle mükemmel oldu. Evet, şimdi dekorunu yapalım. Şöyle mantarlarımızı da şu şekilde üzerine ekleyelim. Evet.
Evet. Ve kızarmış ekmeklerimizi. E daha ne olsun? Çorba, salata ve kızarmış ekmek. Hamdolsun. Evet, şimdi şu muhteşem çorbanın güzelliğine bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Şifa olsun, afiyet olsun arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız bir dahaki videolarımdan da anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Instagram'dan da takip edin beni. Orada da günlük hikayelerimi, paylaşımlarım oluyor. Oradan da izleyebilirsiniz, beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla, afiyetle kalın. Allah'a emanet olun.